Hoş geldiniz. Karşımda Huawei Watch Ultimate iki var ve bu saatte atılan adım sayısını nasıl takip edeceğinizi göstereceğim. Bu saatte atılan adım sayısını birkaç farklı şekilde takip edebiliriz. İlk yöntem saat kadranında yapmak, çünkü bazı saat kadranları bu bilgiyi gösteriyor. Yani ekranı uyandırıp saat kadranınızı kontrol ederseniz gördüğünüz gibi bu kadran adım sayısını göstermiyor. Yani mevcut saat kadranına basılı tutarak saat kadranı menüsünü açabiliriz ve ardından adımları gösteren bir şey arayabiliriz. Hmm, bakalım bu kadran gösteriyor mu? Evet, bu kadran gösteriyor. Eğer bu saat kadranını uygularsanız adım sayısını size gösterecek. Ayrıca bazı saat kadranlarını özelleştirebilirsiniz. Örneğin bu kadran adım sayısını göstermiyor ama özelleştir seçeneğine dokunup devam etmek için kurma koluna basabiliriz. Sonra fonksiyon menüsünü seçin. Yani ekranda sola kaydırmanız gerekiyor. Fonksiyonu bulana kadar kaydırın ve ardından fonksiyonlardan birine dokunabilirsiniz. Listede gezinin ve adımları arayın. Bu adımlar eklenecek ve ardından değişiklikleri uygulamak için kurma koluna basabilirsiniz. Şimdi adımlar görüntüleniyor. Bunu ayrıca aktivite uygulamasında veya widget'ında da kontrol edebilirsiniz. Yani aktivite widget'ını açmak için ana ekranda sola kaydırarak bunu görene kadar devam edebilirsiniz. Ve burada adımlarımız var. Ve bunu tam burada kontrol edebilirsiniz. Ayrıca widget'a dokunarak aktivite uygulamasını açabilirsiniz. Ve burada adımlarımız var. Ve eğer bunu aktivite uygulaması üzerinden yapmak isterseniz kurma kolunu açarsınız ya da daha doğrusu menüyü açmak için kurma koluna basarsınız. Benim hatam. Aktivite uygulaması simgesine dokunun ve ardından menüler arasında kaydırarak adım sayacını burada bulana kadar devam edebilirsiniz. Bunu kontrol etmenin son yolu ise telefon uygulaması üzerinden yapmaktır. Eğer saatiniz bir telefonla eşleştirildiyse, yani öyleyse telefonunuzu alabilirsiniz. Ve o telefonda Huawei Sağlık uygulamasını açabilirsiniz. Ve Huawei Sağlık uygulamasında. Uygulamayı açtığınızda sağlık sayfasını göreceksiniz. Ve burada bugünkü adımlarınızı göreceksiniz ve üzerine dokunabilirsiniz. Ve burada adım istatistiklerimiz var ve burada daha fazla detaya ulaşabilirsiniz. Günlük, haftalık, aylık ve yıllık istatistikleriniz var. Yani saat üzerinde görebileceğinizden çok daha fazla bilgiye buradan ulaşabilirsiniz. Evet, bu saatte atılan adım sayısını bu şekilde takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün.